11 ayın sultanı, birlik ve beraberliğin simgesi olan Ramazan ayını idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu ayda kurulan iftar sofralarında kalpler ve gönüller hep bir atıyor. Selçuklu Belediyesi İmam Hatip Ortaokulu, dayanışma ve yardımlaşmanın kat be kat arttığı Ramazan ayında bu yıl altıncısını düzenlediği iftar programında okul öğrenci ve velileriyle bir araya geldi.
İftarı birlikte açacağımız için çok mutluyuz. Arkadaşlarımızla beraberiz. Hepimiz aynı masaya oturduk ve bence çok eğlenceli oldu.
Bu iftarda hissettiklerimiz bize mutluluk hissiyatı veriyor.
İftar beraber ailelerimize, hocalarımıza, arkadaşlarımıza toplanıyoruz. En sevdiğim gün.
Çok eğlenceli geçti bugün. İftarda beraberlik, birlik falan aldık.
Bu yıl düzenlenen iftar programına Kahramanmaraş merkezli depremlerde evlerini terk etmek zorunda kalan ve Konya'ya gelen yaklaşık 100 kişilik depremzede aile de katıldı.
Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimize yaptığımız iftar programına bu sene depremzede kardeşlerimizi de ekledik ve yaklaşık 100 kişilik bir depremzede kardeşimiz burada öğrencilerimizle beraber iftar açacak. Biz onların acılarını paylaşacağız. Onlar da bizim iftar soframızı paylaşmış olacaklar.
Ramazan kendisi de zaten bir mübarek gün ama gelen misafirimiz beraber daha da güzel oldu. Onları ağırlamaktan da şeref ve gurur duyuyoruz.
Hepimize çok geçmiş olsun. İnşallah en yakın zamanda herkes toparlanır, devam edebiliriz hayatımıza.
Onların aile sıcaklığı tarzında bir okulda bulunup yemek yemeleri, yani iftarlarını açmaları çok güzel bir duygu onlar için. Bizim için de çok iyi bir duygu.
Hep beraber orucu açmak mükemmel bir şey depremzedelerle.